Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Kadim dostumuz şurada. Nerede? Arkadaşlar şimdi elimde poşet var. Poşette bir şeyler olduğu için yanıma geliyorlar. Tabii çakallar normalde gelmezler hiç. Gerçi şimdi hakkını yemeyeyim. Kadim dostum patron. Canım kankam geliyor da. Şimdi şu poşeti şuraya doğru birazcık açalım. Dökelim içindekileri. Evet arkadaşlar, şimdi biraz irmik varmış. Poşeti de açamadık. Şöyle yırtayım bari. Kullanılmıyormuş. Şöyle dökelim. Bunu da tam yola döktük. İçinde yeşillikler falan bir şeyler. Bakın limon. <laughs> Lan gene iyisiniz ha. Allah, gübreye oturduk. <laughs> Çok fena oturdum arkadaşlar. Elim battı. Hay Allah. <laughs> Ah, bu hiç iyi olmadı. Neyse. Neyse artık. Bakın kapışıyorlar. Yemek için. Ne oldu patron? Tok musun sen? Normalde böyle işlerde seni en ön sırada görürdük ama patron artık ötüyor arkadaşlar. Tabi videoda daha denk gelmedi henüz beyefendinin ötüşü. Şimdi 4 gündür yumurtaları almıyoruz. Şöyle elimde bir kap gibi bir şey var ufak. Şuna bastık demin, oturduk. Arkamızda battı muhtemelen. Neyse, çıkartacağız artık. Şöyle girelim. Artık üstümüzü değiştireceğiz eve gidince. Bakalım bugün kaç yumurta olmuş? 4 gündür. Oo arkadaşlar bakın. Renkli yumurtlayan gene buraya yumurtlamış. Şimdi şöyle saya saya toplayalım. İnşallah bu kaba sığar. Bunu bulabildim. 4. 4. Çok yumurta yoktur diye. 5. 6. Önce tavukları sevindirdik. Oh maşallah. 9. 12. Arkadaşlar renkli renkli de güzel oluyor ya. 15. Şey 12 idi. 2 daha mı koyduk? Ya 14 ya 15 oldu. 2 mi koyduk, 3 mü koyduk? Bir an fark edemedim. Buralarda yok. Gidelim bakalım. Yemleriniz var mı? Var. Şöyle bir de sallayalım. Biraz azalmış. Yemleri yiyorsunuz maşallah. Bakayım burada. Burada da azalmış ama henüz bitmemiş. Arkadaşlar buralarda 2 yumurta. 2-3 gün önceki gösterdiğim videoda da gene aynı yumurtalardı. Vallahi ya 16 oldu ya da 17. Artık demin 2 mi aldık, 3 mü aldık, şey aldık fark edemedim. Allah bereket versin.
Şimdi şuraya bırakayım bunları. Hayvanlarımızı bir ya da yok, dışarıda götürebiliriz. Evet, geldik. Yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. <laughs> Biz de şöyle mekana geçelim. Burada oturacak bir yer yok. Nereyi bulursak oraya oturuyoruz. Demin de yanlış bir yere oturduk maalesef. Bakın yumurtalar da çok güzel ya, renkli renkli. İki tane de altta var. Yeşil. Bunlar yeşil mi mavi mi bilmiyorum. Yani arada kırma hayvanın o kadar olur arkadaşlar. Yani hani çok da şey yapmaya gerek yok. Keyifler güzel. Çok şükür bir sıkıntı yok. Şöyle azıcık sizlere de göstereyim dedim. Yani çok yanlış yere dökmüşüz ya. <laughs> Tam yola dökmüşüz. Buradan gelip geçerken. Şimdi burada kimlerin isimleri var? Karayel. Bizi belki ilk defa izleyecek arkadaşlar vardır. Tavuklarımızı tanıtalım. Karayel. Patron. Bizim patron favori horoz. Kümesin ağası olacak inşallah. Çillimiz. Çilli. Kara kız. <laughs> Bizim I am Cemani ama ağzı siyah değil. O yüzden burada takılıyor. Birçok üretici arkadaşın aslında damızlıkta kullanacağı bir horoz ama gerek yok. Biz şeye yapmayalım. Düzgün olsun oluyorsa. Şu anlık diğerlerinin isimleri yok. Varsa arkadaşlar tavsiyesi olanlar tavsiyeleri tabii ki bekleriz. Bir arkadaşımız Karayel'i içeri al demişti ama Karayel'i şu anlık almayı düşünmüyorum içeri. Çünkü diğer horoz eşleşiyor gayet net bir şekilde. Hani eşleşme yapmasa alırdık da. İsim önerilerinizi bekliyoruz. Ne olabilirler? Sabelpot muhtemelen bizle ömrünü tamamlayacaktır. Ona bir isim koyabiliriz. Ligorinler 3 kaldı. Zaten 4'tü biliyorsunuz. Bir taneyi bayağı oldu kaybettiğimiz. Ligorinlere isim koysak karışır. <laughs> Kim kimdir bilemeyiz onu. O yüzden Ligorinlere isim koymayalım. Şu Ligorine benzer kara tavuk. Buna bir isim koyabiliriz. Sonracığıma şu Hint kırmaları var. Bakın şu kenardaki ikili ve şu arkadaki 3. Bu renkli yumurtlayan, buna böyle fantastik bir isim koyulabilir. Bu çünkü renkli yumurtladığına eminiz bunun. Ne bileyim böyle boyun, kara boyun <laughs> falan. Gerçi kara boyun da çok çirkin oldu ya. Bu da denizli tavuğuna benzeyen bizim güzel köyümüz.
Şu muhtemelen bir Ataks'tan kırma. Çünkü boyun kenarlarında hafif kırmızılık var. Ayak renkleri Ataks'a benziyor. Bakın irmiği nasıl yediniz be. Ulan siz var ya. <laughs> Patron. Hadi bakalım patron reis. Patrona geçen gün hatunu önüne getirdik hala. Hop çilli ne oldu? Evet, yumurtaları topladıktan sonra yani tavuk besleyecek arkadaşlara kesinlikle tavsiye ediyorum. Hani düşünmeyin. Şurada işte yumurtaları aldıktan sonra 3-5 dakika oturup yanlarında böyle izlemesi gerçekten çok keyifli. Doğayla böyle bir iletişim halinde oluyorsunuz. Bu da gerçekten huzur verici bir durum. Hani sıkıntıyı, stresi tabii ki bitirmiyor. Ama en azından unutmanızı sağlar. <laughs> Sonuçta tavuk izlemekle dertler çözülmüyor ama yapacak bir şey yok. Dertler bir şekilde çözülür. Önemli olan arkadaşlar zamanımızı iyi geçirmek, güzel davranışlarda bulunarak dünyaya ve insanlığa faydalı birer birey olmak. Amacımız bu olmalı bence. Hadi yiyin yiyin. Bu arada havalar biraz daha ısınsın, onu göstereyim. Bu kapı açılıyor. Buradan kapıyı açıp daha şöyle açabiliriz. Bakın kapı açılıyor. Bizim fare deliklerinde bir değişim de var mı diye bakıyorum. Yok. Dur bakayım. Bakın arkadaşlar. Olan fare deliklerine öyle bir sertleşmiş ki şunları aslında birazcık kapatsak. Fare hiç görmüyorum ne zamandır. Bir tane fındık faresi ölü gördüm. Küçük. Minik. Onu muhtemelen duman halletti. Bakın şimdi şöyle her yerini kapattık. Bir daha baktığımızda bakalım olacak mı? Buradan gözlemleyebiliriz. Havalar işte dediğim gibi biraz daha ısınsın. Cinsleri buralardan salacağız. Güzel de oluyor. Geçen sene yapıyorduk. Bu sene de inşallah devam edeceğiz. Buraya saldığımız zaman hep beraber takılacaklar. Belki bunları salmadan önce köyleri salarız. Sonra cinsleri salarız falan filan bir şeyler yapacağız artık. Zamanla hepsi olur. Göreceğiz hepsini. Gel Karayel. Yani bu Cemani burada. Ulan ağzının içi siyah olsa ne olurdu sanki. <laughs> Neyse arkadaşlar, lafı gene uzattık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz. Her gün biliyorsunuz videolar yüklüyoruz. Lütfen videolarımızı beğenip bolca yorum atmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.